Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Sıradaki ödülümüz yüzüncü Yılın Lider Poliüretan Üretim Markası. Ödülünü teslim almak üzere Clever Polymers adına Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Ezgi Odabaş geliyor.
Sayın Ezgi Odabaş geliyor sahnemize.
Merhabalar, öncelikle herkese iyi akşamlar dilerim. Clever Polymers olarak yüksek katma değerli ürünler geliştirmek hedefiyle çıktığımız bu yolda e, çalışmalarımızın takdiri görmesi ve ödüllendirilmesi bizler için oldukça kıymetli. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, bu ödüle layık görülmüş olmak ise çok anlamlı. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır sözünden hareketle onun bizlere açmış olduğu bu yolda yürümeye, görevimizi en iyi şekilde yerine getirmeye ve e, ülkemize değer katmaya devam edeceğiz. E, bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. E, Clever ailesine, tüm Clever ailesine çok teşekkürlerimi iletiyorum. Bir özel teşekkürüm daha olacak. Sayın e, Sadullah Odabaş Yönetim Kurulu Başkanımız, seninle bu yolda birlikte yürümekten onur duyuyorum babacığım. İyi ki varsın. Herkese keyifli akşamlar diyorum. Çok sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.